Herkese merhabalar. Tarihlerimiz dokuz Haziran iki bin yirmi beş kayıt tarihimiz ve bizler henüz bir o haberi çekip kurgusunu, montajını yayına hazırlarken iddialar ispata dönmüş oluyor. Çoktan haberleşmiş oluyor. İhbarlar iddiaya dönüşmüş oluyor ve biz daha kurguyu, montajı bitiremeden yeni bir çekimde buluyoruz kendimizi. Onun için stüdyo ortamım, kendi çalışma odam. E, maalesef stüdyoya gidecek vakit olmadı. Onun için kayıt tarihi dokuz Haziran iki bin yirmi beş, saatini siz sorun ne ben söyleyeyim. Şimdi bu yayında Arif Çolak'ın olmadığı ilk o haber. Öncelikle kendisine selam olsun. E, ve Arif Çolak'la birlikte e, haksız hukuksuz yere e, tutuklu olan tüm gazeteciler, yazarlar, çizerler, sanatçılar ve her kim varsa bu cümlede e, adının geçmesi gereken hepsine selam olsun ve bir an önce adalet yerini bulsun dilerim. Bu o haberde son dönemde basında çıkan ve Didim kamuoyunu son derece meşgul eden haberler silsilesinden yola çıkarak, günümüzdeki haberlerden yola çıkarak geçmişe doğru bir yolculuk yapacağız. Ama tane tane kim kimdir, neden bu duruma geldi ve kimin nasıl bir maksadı olabilirden yola çıkarak sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Bunun için sık sık ekrandan okuyacağım, hata yapmak istemiyorum. Çünkü çoğu ifade bana ait değil, tamamen ilgili yayının kullanmış olduğu ifadelerdir. Şimdi ilk olarak altı Haziran iki bin yirmi beş tarihli Manşet Aydın nokta com'un Erdal Savaş imzasını taşıyan Didim Belediye Başkanı Hatice Gençay'ın damadı Cem Armutlu ile bir iş insanının verdiği ifadeler üzerine şekillenmiştir diye verdiği bayramlık bir özel haberi vardı. Bütün bayram herkesin <laughs> WhatsApp'ında birbirine gönderdiği bir haberdi. Bu arada programda bahsini geçirdiğim tüm haberlerin ilgili linklerini açıklamada bulacaksınız. Hemen bunu da belirteyim. Bu haberi okumayanlar için hemen bir de özet geçeyim. Didim Belediye Başkanı Hatice Gençay'ın damadı seçim kampanyasında kullanılan parayı, ki bahsedilen para da on dokuz milyon lira demiş. Yaklaşık olarak on dokuz milyon lira demiş Manşet nokta com. Hemen ifadesinde ben görmüştüm e, bu paranın ne kadar olduğunu. Tam on dokuz milyon iki yüz seksen altı bin liralık bir e, paradan bahsediyoruz. Cem Armutlu, yani namı diğer damat, bu parayı iş dünyasından topluyor. Damat Cem Armutlu'nun iddiasına göre iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Didim'de yürütülen Hatice Gençay'ın seçim kampanyası için afişlerden konser organizasyonuna, basın çalışmalarından saha masraflarına kadar yapılan her harcamanın her, e, kendi girişimiyle karşılandığını ifade ediyor. İşte seçim sürecinde birbirlerine toz kondurmayan damat kaynanamız seçimler sonrasında Didim Belediye Başkanı Hatice Gençay olunca damatla araları bozuluyor. Damat Cem Armutlu'nun iddiasına göre seçimden sonra yapılması gereken ödemeler geriye yapılmıyor. Hatice Gençay ve eşi Garip Gençay kendilerine para ulaşmadığını, kimden ne alındığını bilmediklerini belirterek geri ödeme sorumluluğunu tamamen reddediyorlar. Fakat anladığıma göre aralarda ödemeler de yapılmış. Şöyle ki Cem Armutlu'nun ifadesine göre seçim sonrası Hatice Gençay tarafından kendisine iki ayrı seferde para ulaştırılıyor. Çöp poşeti içinde ve bir aracı vasıtasıyla yapılan bu ödemeler ilki üç yüz bin, ikincisinde de üç yüz elli bin olmak üzere toplamda altı yüz elli bin liralık bir ödeme şeklinde gerçekleşiyor. Paraların belediyeye ait bir şirketin hesabından geldiğini iddia eden Cem Armutlu, çöp poşeti içerisinde verilen paranın teslimatı sırasında Hatice Gençay tarafından kendisine bu benim maaşım, al kimden aldıysan öde şeklinde teslimat yapıldığını iddia ediyor. Yine Manşet Aydın nokta com'un aynı haberindeki iddiasına göre iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Didim'de yürütülen Hatice Gençay'ın seçim kampanyası için tüm seçim sürecinde Damat Cem Armutlu ile birlikte hareket eden bir başka iş insanı daha varmış. Bu iş insanı da seçimlerden önce seçim kampanyası için yüz bin dolar borç para vermiş. Ancak sadece yirmi bin dolarının geri ödendiğini söylüyor ve e, sözünü tutmadığı için Hatice Gençay'a e, ve eşi Garip Gençay'ın yanına giderek e, alacaklarını hatırlatmak istediklerinde ise hakarete uğradıkları için her iki tarafta birbirlerinden şikayetçi olmuşlar. Şimdi ortaya çıkan ifadeler Didim'deki seçim kampanyasının arka planına dair birçok bilinmeyeni gündeme taşıyor. İfadelerden ben ki ifadeye ulaştım. Çok önemli bir bölüm okumak istiyorum size. Efendim, okuduğum ifade tamamen damat Cem Armutlu'nun e, karakolda verdiği ifadedir. Garip Gençay, oğlum seni alınan bu paralar ile alakalı rahatsız eden olursa yeri yurdu satarız, gerekirse bu borcu öderiz, merak etme dedi. Ben de cevap olarak şu an böyle bir durum söz konusu değil. Olursa söylerim dedim. E, Damat Bey bir mesaj atmış para ihtiyacı olduğuna dair. Ondan bahsediyor sanırım. E, bu mesajı o sebeple attım. Çünkü bu zamana kadar insanlardan aldığım seçim çalışması için aldığımız paralardan sadece Hatice Gençay'ın D İ Z yöneticisi Ayşe Hanım'dan kendi maaşım diyerek aldığı üç yüz bin ve üç yüz elli bin lira parayı bir ay ara ile çöp poşetinde bana verdi. Ben neden böyle çöp poşetinde bana para geldi de, diye sorduğumda maaşım dedi. Ben ilk etapta üç yüz bini almadım. O da ben almayınca kocası Garip Gençay'ın hesabına vadeli atmıştı. İki hafta sonra acil ödeme yapmamız gerektiği için Garip Gençay hesabımdan benim hesabıma attı. Diğer üç yüz elli bin lira da çöp poşetinde geldi. Ama sonradan öğrendim ki Çiğli Belediyesi'nden Dibel'e gelen Ayşe Hanım Hatice Gençay'a maaş olarak değil, İzmir'de bir firmaya naylon fatura keserek bu ödemeleri almış. Hatice Hanım'a teslim etmiş. O da bize verdi. Bunu duyduğumuzdan dolayı e, yanlış yaptığını söyleyerek bir daha böyle bir ödeme yöntemini kabul etmedik. Şimdi çok ilginç iddialar var e, Cem Bey'in ortaya attığı. Tabii yargı süreci devam edecektir. Bu yargı bu süreci e, araştıracaktır. Fakat Erdal Savaş'ın yine haberinden devam ediyorum. Söz konusu iddialar doğrultusunda resmi bir soruşturmanın başlatılıp başlatılmadığına ilişkin net bir bilgi kamuoyuyla paylaşılmış değil. Ancak yaşanan gelişmeler hem siyasi hem de etik açıdan ciddi bir sorgulama sürecini beraberinde getirmiş durumdadır, diyor Erdal Savaş haberini bitirirken ve kamuoyu adına sorular sormuş. Demiş ki iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Didim'de yürütülen Hatice Gençay'ın seçim kampanyası harcamalarına dair bu seçim hangi parayla kazanıldı? Hangi e, kaynaklardan geldi bu paralar? Nasıl oluyor da milyonlarca liralık harcamalar o paralar harcanırken sorgulanmıyor? Parti yönetimi süreçten haberdar mı diyerek kamuoyu adına sorular sormuş. Şimdi ilgili haberde bahsedilen iddialara dair eklemek istediğim bazı durumlar, bağlantılar ve kamuoyu adına benim de sormak istediğim bazı önemli sorular var. Ama öncesinde kronolojik olarak hatırlatmam gereken haberler olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi umarım bilgilenirsiniz. Tarihlerimiz beş Kasım iki bin yirmi üç Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olağan ve olaylı kurultayında genel başkanlık için Kemal Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel yarışıyorlar. Şimdi beş Kasım'da e, kurultay oldu, gerçekleşti fakat Kemal Bey çok öncesinde gelip henüz başkan bile olmamışken, kurultayda e, başkanlığı tescillenmemişken ki zaten Özgür Özel kazandı bildiğiniz gibi kurultayı. Aydın'da Özlem Çerçioğlu'nu adaylığını açıklayarak e, siyasi olarak çok e, önemli bir hamle yaptığını düşünüyorum ben. Böylelikle Özlem Çerçioğlu ondan sonra gelen yönetimle istediği gibi sıcak ve yakın ilişkiler kuramadığı bir tarafgirlik söz konusu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde. Şimdi bu kurultaya neden girdim? Bu kurultaydan niye başladım? Şöyle, Özgür Özel'in sekiz yüz on iki oyla sekizinci Genel Başkan seçildiği bu olağan kurultayda Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan bir şikayet vardı. Bu kurultayda para karşılığında oy kullanıldığına ilişkin yapılan şikayet üzerine İşte C H P'ye kayyum atanır mı atanmaz mı hala devam eden, mesela Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında Ocak iki bin yirmi dörtte Siyasi Partiler Kanunu'nun işte yüz on ikinci maddesine göre oylamaya hile karıştırılması suçundan kurultayda yaşananlar hakkında bir soruşturma başlatıldı. Bu soruşturmayı başlatan isim, yani Cumhuriyet Başsavcılığına gidip C H P'yi şikayet eden, işte bu kurultayda delegeler para karşılığında oylarını sattılar, burada bir sıkıntı var diyen isim e, C H P Muş Gençlik Kolları eski başkanı Erkan Çakır. Şimdi neden Erkan Çakır adını geçirdim? iki bin on yedi iki bin yirmi Muş Gençlik Kolları Başkanı, iki bin on sekiz iki bin yirmi C H P Spor Kurulu Doğu Anadolu Sorumlusu yazmış kendileri, e, kendisini ifade ederken X hesabından okudum. Erkan Çakır adı niçin önemli? Son dönemde Didim gündemini meşgul eden tüm haberler ve olaylarda iki önemli hesap öne çıkıyor ve bu iki önemli hesap sürekli Erkan Çakır'ın tweetlerini ve paylaşımlarını retweetliyorlar. Yani onun paylaşımını tekrar duyuruyorlar. Ee, Erkan Çakır adını bir kenarda tutmanızı istiyorum. Ee, ve devam edelim yine e, kronolojik olarak sıralamamıza. Çünkü Erkan Çakır kilit isimlerden birisi bu Didim Belediyesi'nde yaşanan olaylarla ilgili. Şimdi on bir Ağustos iki bin yirmi dörtte Didim'in damadı Cem Armutlu tarafından desteklenen Ali Övet Didim Gençlik Kolları Başkanı seçildi. Bu ilgili haberi yine açıklamada göreceksiniz. Ee, Gençlik Kolları'nın kongresinde kırmızı listede damat Cem Armutlu tarafından desteklenen Ali Övet ile beyaz liste adayı Yusuf Durmuş yarışmışlardı ve bu yarışı da bildiğiniz gibi Ali Övet kazandı. Şimdi Ali Övet'in bu yarışı kazanmasının ardından Yusuf Durmuş durumu sert sözlerle tepki göstermiş. Didim Belediye Başkanı Hatice Gençay ile İlçe Başkanı Aşkın Atlı'nın gençleri işiyle tehdit ettiğini ifade ederek tehdit, baskı, zorbalıkla gerçekten özellikle belediye personeline karşı onlarca insan zorbalığa uğradı. Belediye Başkanı'nın ilçe başkanının odasında çalıştığını, insanları teker teker aradığını biliyoruz. E, ses kayıtları aldık. Herkeste ses kayıtları var. Üzülmüyoruz ama böyle bir siyaset olamaz. Yaptıkları her şey rezalet. Ben size de kızmıyorum. Çünkü ben de belediye personeli olsaydım mecburiyetten dolayı kırmızıya verirdim. Size darılmıyorum arkadaşlar ama bir şey düşünün. Bugün biz demokrasiyi yok ettik. Kendi arkadaşlarına oy vermedi buradakiler. Özür dilerim. Kendi arkadaşlarımız, belediye personeli bile Hatice Hanım yüzünden bize oy vermedi. Bizim başımıza bir damat belasını bela ettiler. Daha da ileriye gidecekler. Bilginiz olsun. Dem- olan demokrasimize oldu diye bir açıklaması vardı. Okuduğum haber Mavi Didim'den alınmış bir haberdir. E, hatta haber şöyle devam ediyor. Aşkın Atlı istifa sloganları eşliğinde Didim C H P ilçe başkanı Aşkın Atlı'nın odasının kapısı yumruklandı. Kendi aralarında çıkan arbede kavgaya dönüştü. Yumruklar havada uçuştu. Kavgayı çekmeye çalışan basın mensuplarının ise çekim yapmalarına izin verilmediği bu olay polis ekiplerinin müdahalesiyle son bulmuştu diyor. Şimdi tarihlerimiz ne? on bir Ağustos iki bin yirmi dört. Yani başkan e, yeni başkan olmuş ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir takım yapı taşları kendini buluyor. Tarihlerimiz yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dört. Aydın Şafak nokta com'un e, ilgili açıklamadaki linkinden okuyabileceğiniz haberi. Didim'in damadı Cem Armutlu için zor günler başladı. Hoppala, bu nereden çıktı? Yani Damadın desteklediği aday C H P Gençlik Kolları Başkanı oldu. İçeride işte damadın dediği oluyor. Didim kamuoyu o günlerde hep şey diyor, yani işte bir gölge başkanlık gibi damat ne derse o olur. Damadın listeleriyle başkan yarıştı. Her şeye damat karar veriyor. Tüm bunlar Hatice Hanım üzerinde bir baskı oluşturmuştur muhtemelen. Çünkü e, gerçekten zor süreçler. Biz de çok eleştirdik. Herkesin dilinde bir damat vardı o günlerde. Ve yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dört Aydın Şafak'ın ilgili haberi de şöyle. E, Aydın Şafak nokta com'un haberini okuyorum. Asla kendi yorumum yok. Haberdeki metni sizinle paylaşıyorum. İmamoğlu cephesi hem parti içinde hem de e, belediye cephesinde sıkıntıya neden olduğu ortaya çıktı. Konu kendisine aktarıldığında Ekrem İmamoğlu'ndan bahsediyor. Ekrem İmamoğlu'na konu aktarıldığında sırada koltuğa oturur oturmaz belediyenin kamu kurumu olduğu gerçeği yerine siyasi derebeylik modeli keyfi uygulamalar içine giren Gençay ve damadı ile ilgili yeni yapılanmaları hakkında savcılık soruşturması başlatıldığı öğrenildi. İmamoğlu da e, damadı aforoz etti. Öte yandan yıllardır Büyükşehir Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun adının damat Cem Armutlu tarafından kullanılmasının hem İmamoğlu cephesi hem de parti içinde sıkıntıya neden olduğu ortaya çıktı. Bakın, okuduğum haberdir. Asla kendi yorumum yok. E, o günlerde haber linkini siz de e, tıklayarak okuyabilirsiniz. Aydın Şafak haberini okuyorum. Tarihimiz yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dört. Habere göre diyor ki, konu kendisine aktarıldığı sırada yakın çevresine özetle şu açıklamayı yapan İmamoğlu'nun kendisini tanırım fakat adımıza iş yapılması ya da insanlar üzerinde baskı kurdurulması kabul edilir bir durum değil. Bu konuda çok da şikayet aldık. Arkadaşlara talimat verdim. Bu konuda kendisini uyaracaklar dediği kaydediliyor. Yine haberden okuyorum. Bunun yanında hem medyada yoğun ve delilli şekilde yer alan haberler hem de artarak süren vatandaş şikayetlerinin C H P Genel Merkezi'ni de bunalttığını belirtti. İmamoğlu böyle bunalttığını belirtmiş. Bu nedenle Hatice Totik Gençay'ın önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkeze çağrılıp ağır bir dille kendisinin uyarılacağı da ifade ediliyor. Didim'de tepkiler çığ gibi. Bu yaşananlar yanında Didim'e giderek yükselen tansiyon iyiden iyiye kendini açığa vurmaya başladı. Didim Cumhuriyet Halk Partisi ilçe eski başkanı Nurettin Koçak sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada zehir zemberek ifadeler kullandı. Damadı ima ettiği her açıdan belli olan paylaşımında Nurettin Koçak, e, bu ilgili paylaşımı da ekranda göreceksiniz. Tokatçı, sahtekar, dolandırıcı ifadeleri kullandığı gözden kaçmadı. Tarihlerimiz ne? yirmi beş Ağustos okuduğum haber, o günlerde Aydın Şafak'ta çıkan haber. Şimdi yeni bir tarihe geçiyorum. Bu arada e, basında gerçekten damat Cem Armutlu'nun dolandırıcılığı, işte listeleriyle ilgili pek çok farklı kaynakta farklı haberler görebilirsiniz aynı döneme dair. Şimdi kamuoyu nezdinde e, Hatice Hanım'la damat arasında bir sıkıntının olduğunu biliyorduk ama bir şey konduramıyorduk. Yani hem akrabalık ilişkileri var, hem her ikisi de partiye emek vermiş, yıllarını vermiş ve bir taraftan da insan şunu düşünüyordu o dönem için. İyi polis, kötü polis mi yapıyorlar acaba diye. Çünkü yeni bir model ortaya koymaya çalışıyorsunuz, belediyeyi devralıyorsunuz. Kimisi partiyi kullanarak işe girmek istiyor, kimisi işten çıkmamak istiyor. Çünkü o dönemde yoğun bir personel tasfiyesi de söz konusuydu. Haliyle insanlar bunlar iyi polis kötü polis mi yapıyor diye düşünmekten kendilerini alamadılar. Tarihler altı Aralık iki bin yirmi dört. Yeni Asır nokta com nokta tr'den bir haber okuyorum. Zaten Yeni Asır Didim Belediyesi'nde her ne olursa olsun hemen yakalar ve hemen e, bunu haber yapar. Haberin manşetinde ne var? Didim'de C H P'li Belediye Başkanı Hatice Gençay'a oturduğu evinin önünde havaya kurşun sıkılarak gözdağı verildi.
Hatice Hanım'ın başkanlıkta ilk yaşadığı sevimsiz, talihsiz olaydı. Ama Yeni Asır'ın haberi veriş şekli çok ilginç. Yeni Asır diyor ki Gençay'ın iş takibi yaptığı gerekçesiyle damadı Cem Armutlu'yu belediyeden uzaklaştırmasının ardından gerçekleştirildiği iddia edildi. Burada bir itham var sizin de anladığınız gibi. Didim'de iş takibi yaptığı iddia edilen damadı Cem Armutlu'nun yetkilerini elinden alıp belediyeden uzaklaştıran C H P'li belediye başkanı Hatice Gençay'a oturduğu evinin önünde havaya sıkılan kurşunlarla gözdağı verildi. Para verdikleri damadını Başkan Gençay'ın belediyeden uzaklaştırması nedeniyle işleri çözüme kavuşturamadığı için olayı gerçekleştirdiği iddia edilen ve operasyonla yakalanan beş şüpheliden üçü tutuklandı. Şimdi bu haberin linkini de e, açıklamaya paylaşacağım. Şimdi o tarihte e, Hatice Hanım öncesinde bir saldırı olduğunu da kabul etmedi. Bunu kamuoyuyla paylaşmadı. Fakat hemen arkasından böyle davullu zurnalı e, belediyenin önünde neredeyse siyasi şova varan e, bir takım e, farklı yansımalar içine girdi. Yine biz haberleri okumaya tarihlerden devam edelim. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört. Bakın altı Aralık'tan yirmi dokuz Aralık'a geçti. Cumhuriyet Halk Partisi Didim Gençlik Kolları Başkanı Ali Övet görevinden alındı. Hoppala. Yani damat uzaklaştı belediyeden ve Ali Övet görevden alındı. Fakat Ali Övet'in görevden alınması ile ilgili de başka bir detay var. İşte yirmi sekiz Aralık'ta Ankara Tandoğan Meydanı'nda düzenlenen miting için gençlik diyor ki biz de Ankara'ya gitmek istiyoruz. Gençliğe bir kontenjan ayrılmıyor. Ali Övet de sosyal medya hesabından kendilerine ayrılmayan bu kontenjan için bir tepki ortaya koyuyor. Ortaya konulan tepki parti disiplinine aykırı bulunarak görevden alınıyor. Şimdi Ali Övet yazdığı mesajda ne demişti? Onu da bir hatırlayalım. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in yirmi sekiz Aralık Ankara Tandoğan Meydanı'nda düzenlediği mitinge C H P Didim Gençlik Kolları olarak katılacağımızı bildirmemize rağmen belediyemiz tarafından son dakika araçta yer yok denilerek sadece kadın kollarımıza araç sağlanmıştır. Biz ise buradan Aydın'a kendiniz gidin, oradan ilin organize ettiği araçlarla mitinge gidin şeklinde bir öneri sunulmakla yetinilmiştir. Biz gençlerin heyecanları ve geleceğe dair ümitleri her geçen gün sorumluluk almaktan kaçınan, iş kendilerine kaldığında haberim yoktu diyerek kendileri tarafından yaratılan sorunlardan sıyrılanlar sebebiyle tükenmektedir. Bakın bu cümlenin altını çizmek istiyorum, tekrarlamak istiyorum. Biz gençlerin heyecanları ve geleceğe dair ümitleri her açıdan her gün sorumluluk almaktan kaçınan, iş kendilerine kaldığında haberim yoktu diyerek kendileri tarafından yaratılan sorunlardan sıyrılanlar sebebiyle tükenmektedir. İlçemizden çıkıp gelemesek de C H P Didim Gençlik Kolları olarak her zaman olduğu gibi yarın da tüm kalbimize Genel Başkanımız Özgür Özel'in ve Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarımızın yanındayız. Unutulmamalıdır ki bizler dahil bütün yönetim kadroları geçici de olsa Cumhuriyet Halk Partisi ilelebet yaşayacaktır. Şimdi Didim kamuoyu çok iyi biliyordu. E, damat Cem Armutlu'nun desteğiyle seçimleri kazanmış ve e, oldukça da seçimlerde güç vermiş bir adayın, genç bir adayın, yani Ali Övet'in yerel seçimlerde de Ali Övet e, e, gerçek bir güç olmuştu bulunduğu yerde. Şimdi araç tahsisinin talebinin reddedilmesi bu parti içinde çözülmeyecek ya da belediye içinde çözülmeyecek bir sorun değildi. Didim kamuoyu çok iyi biliyordu ki damat uzaklaştırıldığı için Ali Övet de bir şekilde mobbing ve baskıyla e, bir açıklama yapmak, kendini ifade etmek zorunluluğuyla ben partiliyim, partimin yanındayım ama ben bana istediğim şartlar oluşturulmuyor gibi Bir açıklamayla disipline sevk edildi ve görevinden alındı. Didim kamuoyu çok iyi hatırlayacaktır o günleri. Şimdi Ali Övet'in görevden alınmasının arkasındaki en gerçek sebep Didim Belediye Başkanı ile damat Hatice Gençay'ın aralarının açılmasıydı. Fakat yine kamuoyu, Didim kamuoyu e, na elinde net bir veri yoktu. Yani ev e, kurşunlandığında yine biz damadı belediyede gördük çünkü. E, herkes üzüntü belirten paylaşımlar yapmıştı. Ne zaman emin olduk? Didim Belediyesi'nde bazı çalışma arkadaşlarına, A takımına Hatice Gençay'ın ya onu seçersiniz ya beni dediğini duyduğumuzda dedik ki wow, işler kötüye gidiyor Didim Belediyesi'nde.